Hello, December'ın ilk günü, ilk pazartesisi, bilmem ne. Ve bugün artık şu çektiğim videoları tamamlayayım dedim. Çünkü bayağı yani gerçekten iki hafta oldu herhalde. Ee, böyle ortaya karışık bir video çekeceğim ama bunda teşekkür etmek istediğim ve aynı zamanda doğal olarak şikayet etmek istediğim ama kötü anlamda bir şikayet değil. Nasıl bir şey anlatacağım neyse. Yani aslında teşekkürün içerisinde neden teşekkür ettiğime dair bir açıklama <laughs> olacak aslında. Şikayet olmayacak yani ama bunu böyle Life Lately olarak birleştirelim bu videoyu. Çok uzatmadan. Öncelikle bir Nespresso alışverişimi göstereyim. Kameranın baya baya yamuk durduğunu falan düşünüyorum. Şu Sephora sinirini sonra atarım üstümden. Önce ben insan gibi olan, insan gibi çalışanları olan, mükemmel çalışanları olan mükemmel bir markadan bahsedeceğim. Tabii ki reklam değil arkadaşlar, tamamen kendi param. Allah'ım ya Rabbim. Niye bana? Aslında tam reklam verilecek, işbirliği yapılacak insanım. Çünkü bunu influencerlarla yapmamaları gerekiyor. Bence mutlu müşteri en iyi reklamdır. Ama şöyle bir alışverişim var. Çünkü bayağı ciddi kampanyalar yapmışlar. Bir kere bunu hediye ettiler. Ben bunun kokularına bayılırım. Görünmüyor, yansıyor bak. Bu markayı biliyorsunuzdur zaten. Ee, kolonyasıyla sanırım yanılmıyorsam kremi vardı içinde. Atelier falan. Ya. Bu Rebul İstanbul faturam. Tabii ki. O başka şey hediye ettiler. Çanta, iki taraflıymış bu çanta. Bu büyük ihtimal alışveriş çantası diyeceğim ben ama böyle beach çantası gibi falan. Yani kullanacağından değil ama alışverişlerde kullanılır bu. Ee, şey Sedna'nın da var böyle çantası ama Sedna'nınki daha keten. Gerçek keten bu arada. Bu daha kalın bir şey, iki taraflıymış. Ama daha açmadım. Çanta hediye ettiler. Kalın kumaş ama. Bayağı sert kumaş. Ve altı tane bundan aldım. Bunların hangisi? Ha, hibiskuslu ve şey almondlu olan var bir tane. Tarçınlı var bir tane. Bunlar Christmas serileriymiş. Aa, bu benim her zaman içtiğim regular olan. Bu Christmas serisinden bir tane daha olan. Ama üç tane vardı. Şey, Christmas serisi. Ha, şu da Christmas. Ama bu normal espresso. Yani bir hiçbir özelliği yok. Onun bir aroması yok. Bunlar benim kullandığım çikolatalı, vanilyalı. Ama bir tanesi decaf. Decaf olan, kırmızılı olan. O decaf vanilla, bir de sanırım normal e, şeylisi var. Vanilyalısı. Yok, cookie'lisini almışım bir de. Altı.
Evet. Kaç tane almışım? üç, dört, beş, altı, yedi. Ha. Neyse işte. Ha, altı tane aldım aslında da bir tanesi de hediyeydi. Christmas olanından sanırım bir tane ekstra hediye ediyorlar. Ben şu tarçınlıyı çok sevdiğim için iki tane aldım. Tarçından nefret ederim normalde. Ama gerçekten e, aroması güzeldi. Yoğunluğu da güzeldi. Ben sevdim. O hibiskuslu olan da güzel. Denedim zaten hepsini. Bunlar ve bunları hediye ettiler. Canım Nespresso. Tamamen gönülden tavsiyedir. Amerika'da da Türkiye'de de onların müşterisiyim. Full kendi paramı veriyorum. Gram reklam değil. Keşke reklam olsa. Keşke işbirliği olsa. Bence influencer'dan çok bana yapmanız gerek. Kaç tane size müşteri kazandırdığımı bilemezsiniz. Ama feda olsun. Tamamen benim Sedna Los Angeles'ta da dediğim gibidir. Yani Sedna'nın bütün markası, her şey şu an hepsi için konuşuyorum. Mutlu müşteri en iyi reklamdır denir. Bu çok doğru bir şey. Bunu ben de yaşadım. Benim de yani hiç kimseyle işbirliği yapmıyorum ben. Ama ona rağmen e, kendi halindeki insanlar of kumaşı şöyle, of işte hızı böyle, şusu böyle, şu bilmem nesi böyle diye geri dönüş yapıyordu ve o sayede arkadaşları almış mesela. Bu hep böyledir. Neyse, bunu gösterdim. Niye önce canımın içi bir tanem hem Amerika'da hem Türkiye'deki markamdan bahsettim? Çünkü sinir krizi geçireceğim. <laughs> Başka bir zaman çekerim o videoyu. Lanet olası videoyu ve tövbe tövbe. Tabii ki reklam değil arkadaşlar. Mutlu bir müşteriyim sadece ben. Tabii ki parasını ödüyoruz. Ee, <laughs> yani neden yani hani bunu söylememiz gerekiyor bilmiyorum. Şimdi de çok uzun süre çektiğim bir Sephora videosu var. Neden Türkiye Sephora'ya tövbe ettiğimle ilgili tamamen ama onu koymayacağım. Çektiğimi bir göstereyim önce, bir kanıtlayayım. Vallahi şöyle bir duruversin. Tamam mı? Öyle bir duruversin. Bunu çekeceğim artık gerçekten. Yani şu sinir harbini bir atayım üzerimden. Ondan sonra devam edelim. Tövbeliyim. Asla ve asla reklam değildir. Asla gönülden tavsiye de değildir. Kendi paramızla rezil olmaktır. Çektim yani, konuştum uzun uzun ama çok negatif şey söylüyorum. O yüzden onun böyle her zaman kalmasını istemediğim için üç beş tane kesitle geçiştiririz bunu. Kısaca ben tövbeliyim. E, hiç pişman değilim bu. Alıvereyim şuradan bari dedim iki tane ürün. Gerçekten hani babamın parası ama helal etmiyorum. Hani gerçekten <laughs> etmiyorum. Yani <laughs> yemin ediyorum haram zıkkım olsun. Kremimi aldım, bir de serumunu aldım. Bak ben bu kadarını aldım, tamam mı? Ondan sonra ve iki tane erkek parfümü şey tester verdiler. Neden başka yerlerde her şey veriliyor, neler veriliyor, sana uygun şeyler veriliyor da sen de onları kullanıyorsun. Hani geri dönüş için beğendiğini geri alıyorsun ya, yani normalde tester'ın amacı budur yani. Ne erkek var? Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Benim annem de dünyanın en zarif insanı olduğu için böyle diyaloglara girmez. Gerçekten girmez yani. Tester bitti ne demek dedi. Yani tester bitti derken ne derken demez de böyle konuşmuyor da ne demek dedi. Yani işte bir bakalım efendim falan. Tabii bu sırada ben çıldırmış durumdayım çünkü Girdik ve annem hediye alacağı için hani ben biliyorum neyse hani kendi alacağım şeyi. İçerik soruyor. İşte şu yaşa şu bilmem ne bilmem ne. İşte orada çok var ya bakın ya falan işte şöyle yapıyor. İşte orası dolu ya bakın işte ya nasıl bir şey istiyorsun bilmiyorum ya üf, falan. Sen kimsin ya? Bak böyle konuşmaktan çok hoşlanmam ama sonra küstah ukala diyorlar. Ay evet küstah ve ukalayım evet sen kimsin? Gerçekten sen kimsin? Kraldan çok kralcı. Hani böyle oranın sahibi gibi diyeceğim, bunu demek istemiyorum çünkü iş yeri sahibiyiz ve sahipleri asla böyle davranmaz. Hani onu çok iyi kendimden de biliyorum. Zaten böyle bir şey olmaz. Zaten onlarda ekstra bir şey oluyor yani bir modest, yani ne gerek var hani bir humble'lık oluyor zaten. Bilmiyorum ya, orada, orada var işte ya çok var yani hangisini istiyorsun sen? Sen nasıl konuşuyorsun ya benim annemle? Ya gerçekten ciddi söylüyorum. Sen herhangi bir müşteriyle nasıl konuşuyorsun? Sana zarifçe bir şey soruluyor. Zaten Amerika gibi olamazsınız. Asla olamazsınız da. Amerika'da mesela sana kendi space'ini verir. Sen istediğin her şeye bakarsın, seni mıncıklamaz. Arkana geçip hiçbir şekilde seni dikizlemiyor olur zaten. Amerika'da millet makyaj yapıyor, bakım yapıyor. Avrupa'da makyaj yapıyor, yine bakım yapıyor. Yine sana senin space'ini veriyorlar ama bir şey sorulduğunda da onun yanıtını sana veriyor. Seninle sonsuz ilgileniyor. Olay budur aslında. Kasada millet bekliyor, biz bekliyoruz. İleride kasada insanlar müşteride bek-, müşteriler beklerken selfie çekiyorlardı. Hep beraber bir dakika bir dakika olmadı bir daha poz verelim diyorlardı. Ya nasıl bir ortam ya? Dandik saçma tester'ı da gösteremiyorum çünkü arkadaşım dedi ki ya bana ver ben kullanırım onları falan dedi. Burada arkadaşıma verdim işte. Söyleniyordum çünkü böyle böyle oldu diye buraya gelmiştim sonradan. Ba- bana ver ben kullanırım dedi. Ona verdim, onu gösteremiyorum. İki tane dandik saçma sapan, ben onlara araba parfümü yapıyorum. Parfüm ya, yani onda falan da değilim. Tester'ın zaten amacı başka bir şey. O da kalmadı, bitti. Nedense hep bitti. Doğum gününe gelelim. Doğum gününe gelelim. Zaten verdiğiniz dandik, dandik ötesi dandik bir tane sheet mask. O da gözaltı maskesi. Yine Amerika ile kıyaslayacağım. Set. Set veriyorlar. Gayet de iyi markaların, gayet de pahalı markaların ve sen istediğini seçiyorsun. Birkaç tane seçenek var. Sadece bir de bunu da vermiyorsunuz. İki yıldır buradayım, denk geliyor. İki yıldır bunu da vermiyorsunuz ve sistemde kaydınız çıkmadı. Allah Allah. Bak alışveriş yaparken hiç sorun olmadı ama çıktı sistemde. Doğum günü dönemimde mi sistemde çıkmıyor? Ya o vereceğiniz dandik şeyi de zaten vermiyorsunuz. Anneme mesela dört tane falan mı? Üç tane mi erkek <laughs> parfümü vermişler. Bana iki tane verdi. Oo, ne yapacağım ya? Tüh. <laughs> Keşke huyuna gitseydim kızın. O zaman üç tane erkek parfümümüz olurdu tester. <laughs> Yok yani.
Asıl konumuzla devam edelim. Hem Life Lately olur dediğim gibi. Hem böyle bir update olur. Hem bana da anı olarak kalır. Hem de Aralık'ın ilk günü ne güzel. Aralık ayı geldi, sonunda kürke geçebildik. Bugün ilk defa kürk giyiyorum. Şu anda çılgınlar gibi yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Ama artık yağmurdan korkmuyorum. Bunu yenmiştik. Bunu konuşmuştuk videolarda biliyorsunuz. Çok güzel. Neden? Çünkü hayatınızda doğru insanlar olunca tabii ki başta sizinle başlıyor her şey. Ama ondan sonra hayatınızda doğru insanlar olunca da
Success. Kaçınılmaz bir şey oluyor. Teşekkür etmek istiyorum falan ama sanırım ofiste daha rahat bir video çekeceğim. Burada çok rahat konuşamayacağım herhalde. Ama şöyle artık kürke geçiş yaptığımızı da şöyle bir hani anı olarak şöyle bir göstereyim dedim.
Tripodun yani neyse sallamıyor, önemsemiyorum artık gerçekten. Şuna bakar mısınız? Bu ikinci kat. Üçüncü katı da var. Buranın tavanı şurada bitiyor gibi görünüyor. Şu beyazda bitmiyor. Daha devamı var şu arada minicik gördüğünüz ışıktan bakın. Bunu her seferinde söylüyorum her yıl. Bu evin tavan yüksekliği çok. O yüzden de bu iki nokta yetmiş, iki metre yetmiş santim bu normalde. Üzerine on on beş santimlik on beş vardır o bir yıldız geliyor. Yani üçe yakın oluyor. Bir de Ee, daha da boşluk kalıyor falan. O yüzden bu evde bu küçük görünüyor. Aslında çok büyük. Bunu niye söylüyorum? Merdivenle. Merdiven görünüyor mu? Evet. Merdivenle falan anca kuracağız. Üst katını falan. Buralar, şu taraf çok korkunç durumda. Bunlar, bunlar buralarda çok korkunç durumda. Bu yıl hiç içimden gelmedi kurmak. Ben normalde, e, normalde Halloween'den hemen sonra kurarım. Hemen Kasım'ın birinci, ikinci günü kurulmuş olur. Bu yıl hiç içimden gelmedi. Nedenini bilmiyorum. E, hatta annem de bayağı bir şaşırıyordu. Biz çünkü çok alışveriş yapıyoruz. Christmas alışverişi. Ben Noel ağacını çok severim ve çok dekor, çok süsümüz var. E, çok da severim. Annem şaşırdı yani. İrem bu yıl yapmıyor, bilmiyorum niye içinden gelmiyor falan dedi. Bir heves artık, ya aslında heves de değil. For the sake of it artık yapıyorum. Yani birazcık öyle oldu. Artık aralığın başı. Şimdi atlasak içimizde kalacak. Hazır buradayım. Herkes yaptı. İlk defa ben geç kaldım. İlk defa çok erken yapardım. Bir de ben ocağın ortasına kadar falan tutuyorum. Baya yani iki buçuk ay falan kalmış oluyor normalde. Şimdi neyse anca olacak. Böyle aşamaları çekmek falan içimden gelmiyor. Sonrasını çekerim. Bu da genel böyle Life Lately videoları çekiyorum ya, bu iki son ikidir. Biraz öyle bir video bu. Ee, söylemek istediklerim var demiştim. Arabada bir başladım December ilk günü bilmem ne hey falan diye ama no. Sadece kürk giydiğim için mutluyum. Annemin arkadaşının eşi vefat etti. Onun üstüne benim bir arkadaşım vefat etti. Aralarında bir hafta var. Onun üzerine benim bir burnum kanadı falan bilmem ne. Ondan sonra bir kan tahlili yaptırdık. Çok şükür her şey yolunda falan. İşte bilmem, annem istiyordu zaten check up gibi. Onu yaptırdık, iyi. B on iki iğnesine başladım sadece. O biraz düşükmüş. Artık her şeyin iyi olduğunu bile insanlara söylememeniz gerektiğine inanıyorum. Bu arada e, ciddiyim yani. Sağlığınız için bile ona da bir şey yaparlar. Mümkün olduğu kadar gizli ve kendi halinde yaşamak güzel ama YouTube'u çok seviyorum. Life Lately böyle. Şu son Sicil Sicilya e, videolarımız bayağı sevilmiş.
Özellikle teşekkür ederim. Öncelikle teşekkür ederim. Özellikle çok sevilmiş virgül. Öncelikle teşekkür ederim. Daha sonra da onun sonuncusu da bayağı bir sevilmiş. Hayır sen her zaman mutlu ol, şöyle ol, böyle ol, o insanlara takılma diye de çok fazla mesaj geldi. Bunun için de teşekkür ederim. Ben aslında şikayet adı altında teşekkür edeceğim derken arabada dün bunu demek istemiştim. Sosyal medyayı sevdiğim için zamanında yakalamaya çalıştığım için, çünkü bende sadece Instagram var ve YouTube var. Ben başka hayatımda hiçbir yerde bir sosyal medyada hiçbir şeyim olmadı benim. Çok da hoşlanmıyorum. Yayılmaktan, yayılan bir kadından da hoşlanmıyorum. Kimse kızmasın lütfen. Ben kendi adıma, benim kendi kadın olarak, ben kendi düşüncemi söylüyorum. Ne olur hiç kimse alınmasın, gücenmesin. Ee, amacım hiç kimseyi incitmek değil bunu söylerken. Tabii TikTok falan sevdiğim biliniyor. Buradayken Türkiye'deyken özellikle arkadaşım oyalanırsın dediği için ben açmıştım geçen yıl ve geçen yıldan beri de e, live video bayağı bir oyalandığım falan da biliniyor. Kendi aramızda. Benim teşekkür etmek istediğim şey şu aslında. Bu son Sicilya videolarında gördüğünüz ne kadar içten bile olsa düşman olduğunu, sana şimdi oradan yorum yazarsak sana para mı geliyor diye hesaplandığını. Yani benim oradan bir gül koysak sana bir şey gelir mi falanı bile, yani ne alakası varsa YouTube yorumuyla. Hani bunları hesaplayan insanlarla bunlara büyürken maruz kaldığımı falan hani bilin. Yani o çok uzakta aramaya gerek yok bazen sizden nefret eden ve sizin iyiliğinizi istemeyen insanları. Allah'tan ben yani üniversiteden beri bu insanları hayatımdan çıkarmış ve asgari müşterek dışında hiçbir şekilde muhatap olmayan biriyim. Kötü niyetli olduklarını, yani ben bir şey kaybetsem mutlu olacaklarını biliyorum. Kaybettiğim imkanlar, imkanlarım varsa şimdiye kadar ki hepsine içten içe sevindiklerini biliyorum. Çünkü üniversite döneminde aldığım bota kadar konu olmuştu, kavga konusu olmuştu. Oraları yıkıp dökmüşlerdi bilmem ne. Yani ortalıkları falan. Gerçekten çok bot bot. Roma'dan aldığım, brandini söylemeyeyim. Bir bot. Babamın bana sağladıklarıyla falan. Şuraya geleceğim. Bu illa düşmanlar uzağınızda değil sizin. Mesela beni tanımayan ve beni sevmeyen çok insan var. Çünkü sosyal medyada onlar terbiyesiz olduğu sürece ben yanıtlarını veriyorum. Ben sadece saygılı insanlarla düzgün konuşuyorum. Ben çünkü bir sana yakışana göre davranı geçtim. Son bir iki yıldır no. Yani benim level'ıma yakışmıyor olabilir. Benim kendime, yani eğitimime, kültürüme, aile altyapıma yakışmıyor olabilir. Ama no, bir yerde durur dur sen bana bunu diyemezsin, yapamazsın deyip insanların kendi, yani sözünü kesmeniz gerekiyor. Yani nasıl diyeyim? Boundaries. Anlatabiliyor muyum? Ya o terbiyesizlik ederken susmak, ı-ı. O lafı yapıştıracaksın noktasındayım. Ben illa eli belinde arsızca yanıtlar verin demiyorum. Tabii ki bu o senin kendine yakıştırdığın şey, prenses gibi olup ama öyle büyütülüp ama sonra eli belinde konuşmayı doğru bulduğumdan demiyorum ama ben yanıt vermekten yanayım son bir iki yıldır açıkçası. Her neyse, bu kendinize yakıştırdığınız şekilde olabilir. O yüzden de ben çok sevilmem.
Çünkü insanların bana yaklaşımına göre giderim. Ee, tanıyayım, tanımayayım. Sosyal medya olsun, gerçek hayat olsun. Ben belirli insanlara canım cicim dedim. üç beş kişidir benim hayatımda gerçekten sevdiğim, yakınım. Kendilerini de bilirler. Overseas'deler zaten şu anda. Burada da değiller. Onlar her, her gün konuşayım, sonra üç ay konuşmayayım, sonra bir ay konuşayım, küslük anlamında değil yani life. Hani onlar yerlerini bilirler. Öyle. Neyse, benim teşekkür etmek istediğim bu. Bazen yüzünü görmediğim insanlar var mesela sosyal medyada. Benim için TikTok'ta mesela. Burada da buraya da çok yansıyor. Ama ben mutlu olayım diye bile hani ihtiyacın senin yok, hani belli oluyor falan demiyorlar ve üç beş bir şey bile olsa sırf ekranda mutlu olayım diye bana bir şey hediye ediyorlar, jest yapıyorlar bilmem ne. Ben böyle insanları çok seviyorum. Bir de şeyler var böyle herkese her şeyi verip egosunu tatmin eden. Ondan sonra gelip benimle, çünkü ben herkese, bana saygılı yaklaşan herkese saygı duyduğum için böyle saygı duyacağını biliyor. Bir çaba sarf etmeden adam yerine konacağını bildiği için mesela suistimal eden de çok böyle beni gelip böyle ay ama değerin parayla işte para diyorum işte hediyeline o da para yani işte neyse alakası var falan deyip böyle şey yapanlar var. Suistimal edenler var. Benden kısıp başka yere hani böyle hani orada adam yerine konmak için çaba sarf etmesi gerekiyor. Ona harcayan ya da onda bir ihtimal olan. Bir de böyle düşük tipler var. Neyse ne kadar başka seviyelerinin yüksek olduğu fark etmez. Kendi seviyeleri düşük. Ama onların yanı sıra gerçekten gönlünden gelerek ben mutlu olayım diye sürekli böyle ekranda bir şeyler çıkartan, hediyeler çıkartan, burada bunları izleyen, yorum yapan insanlar var. Ben aslında tanımadığım, birebir de tanışma fırsatım olmayan ama benim benim karakterimi doğru anlamış, benim duruşumu doğru anlamış. Çünkü özgüvenden korkmayan, çünkü özgüvenli olan, kendini sevenden korkmayan, çünkü kendisini seven, sevgiyle büyütülmüş insanlara teşekkür etmek istiyorum. Ben aslında yabancılara teşekkür etmek istiyorum. Şikayet dediğimde buydu aslında. Bu sebeplerden dolayı ben sizlere ekstra teşekkür ediyorum. Öyle insanlar olduğunuz için üç beş kişi olsanız da aslında demek istediğim buydu. Ben, bana kazandırdığınız için teşekkür ederim. Ve bu sadece maddi değil. Sizin burada izlemeniz, yorum yapmanıza kadar bana manevi olarak kazandırıyor. Çünkü gördüğünüz gibi kazanmamı istemeyen birçok insan var. Yine her anlamda söylüyorum, maddi ve manevi. O yüzden love you guys. Life Lately de böyle geçiyor. Geri kalanını biliyorsunuz zaten. Bu da böyle bir video olsun. Ama beni anlayacağınızı düşünüyorum. İnanıyorum buna. Love you guys. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.